Günaydın, tünaydın dostlar. Biz bugün böyle şeyde Emine ile oturup konuşurken dedim ki sizi de sohbetimize dahil edelim. Bakalım bizden neler çıkacak, size ne ulaşacak bilmiyorum. Doğanın ortasında, ulu meşe ağaçlarının altında böyle kadim iki dişi enerji, iki kadın ki hayattan, oradan buradan konuşurken annelerimizi anmak adına Emine'nin annesinin çok güzel bir lafı var. Ondan başlayarak yol bizi nereye götürürse, e, buradaki seslerin, kokuların da size ulaşıp doğal uyumlanmanızı sağlaması temennisiyle birkaç satır laf edeceğiz. Evet Emine, hep söylersin, annen dermiş ki, e, ne dermiş senden diyeyim.
Annem derdi ki ekici olun, bilici olmayın. Yani bu yani benim hayatıma çok yön veren bir söz annemin. Bahçede çalışırken de gün içinde e, hep aklıma gelir. Bulduğum tohumları, artık yediğim, bulduğum her tohumu bahçeye ekiyorum, atıyorum bu annemin bu sözüne istinaden. Bilmeyin derdi annem, çok konuşmayın, çok bilmeyin, çok laf üretmeyin, ekin derdi ana. Bilici olmayın, ekici olun.
Şimdi insanlar biliyorsunuz bilmeyi çok istiyorlar. Oradan dinliyorlar, buradan dinliyorlar. Sonra akılları karışıyor. Ne yapacaklarını bilemez hale geliyorlar. Bilmenin fazlası bazen insanı yoldan çıkartıyor, yola sokmuyor. Ama ekici olunca sanırım tohumlar da bizi peşlerinden götürüyor. Ben şey derdim, hani tohum takas şenliklerinde insanlar birbirlerinden tohum alıyor. Götürüyor evlere, çekmecelere koyuyor. Ya bir tanesini bari bir saksıya ekin. Tohum öyle saklanmaz. Tohum canlı bir şey. İçinde can enerjisi taşıyor. Toprağa koyun. Bir tane domates alın. O bir domatesin içinde bir sürü tohum var. Onlardan gene bir tanesini ayırın. Ama canlı olarak seneden seneye onları taşımayı becerin. Çekmecelerinizdeki tohumlar, sırtınızda topladığınız bilgiler size yaramaz. Kullandığınızca parlar, ışıldar, ışık taşır, değil mi?
Evet. İşte biraz önceki sohbetimizde senin söylediğin gibi e, çekmecede olan e, tohum e, aslında çekmecede dururken aklına da yük olur insanın. Ekemedim, ekemedim, ekemedim diye. Paylaşılmayan bilgi gibi. Biraz önceki konuşmamızda yük e, dedin ya.
Eee, tohumda e, hiçbir ama toprakta hiçbir tohum kaybolmuyor. Eee, zamanı geldiğinde yağmurdan, güneşten e, vitaminini, besinini alıyor. Zamandan zamanı geldiğinde doğuyor. İşte dediğin gibi bir taneden üç tane, üç taneden beş tane urup urup şinik şinik çuval çuval çoğalıyor.
Ya ben şeyde çok hayret etmiştim.
Eee, kesinlikle.
Amerika'ya ilk göç eden insanlar Avrupa'da yaka dikişlerinin, palto dikişlerinin arasında bildikleri tohumları taşımışlar. Herhalde tohum taşımak yasakmış götürmek ki öyle gizli saklı dikiş arasında tohum taşıyan insanların çocuklarıyız biz. Öyle ya da böyle. Ee, Emine bundan önce köyde bir eski evde kalıyordu. Evin sahibi çok kadim bir kadınmış. Sandıkların içinde böyle minnacık bez torbalarda, çıkılarda içinde meşe külü, kiminde naftalin kokusu vardı.
Çık, çıkıcık çıkı. Evet. Kimisinde kömür parçası.
Kimisinde kömür parçası, o tohumlar bozulmasın, böceklenmesin diye herhalde. Artık kadın öleli çok seneler geçmiş üzerinden ama gene de biz o tohumları ola ki canlanırlar mı, eski atalık tohumlardır diye bir yerlere soktuk ama çıkmadı, değil mi?
Bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı. Evet.
Maydanoz filan çıktıydı galiba.
İşte e, evet, e, maydanoz türü şeyler çıktı. Kavun karpuz gibi olanlar zamanı geçmişti. Ama diğer o yeşil bitkiler çıktı, çıktı.
Çıktı. Yani çok önemli bir şey. Biz bunları e, bilgi gibi, yani tohum, bir bilginin de tohumu var. Bir bilgi bir yerde yeşerdiği zaman onu kullanırsanız eğer size yarıyor. E, bilginin de güneş ışığına çıkması lazım. Bilginin bilince taşınması lazım. İnsanlar oradan buraya savrularak her şeyin bilgisini topluyorlar. Ama yaşamlarına bakıyorsunuz, o bilgiye paralel değil. Kimseyi eleştirmiyorum, kimse üzerine alınmasın ama hep çoğumuzun çektiği sancı sırtımızda taşıdığımız o bilginin hamallığından gibi geliyor. Yaşama geçirmek bu kadar mı zor acaba?
E, kesinlikle haklısın. E, evet, e, bir e, insanların yapmak istedikleri var sanıyorum. Bir de e, yaptıkları var.
Bir de yapabildikleri.
Ya bir de yapabildikleri ya da yapamadıkları. Yapamadıkları da yük insana aslında. Şimdi e, annemin bir sözü daha vardı benim. Kırk kulplu kazan, tut bir kulbundan sen de kazan derdi.
Ay canım.
Ve bunu e, ve bunu hani kazanmak o zaman hani onun e, ifadesiyle aslında kazanmak gene ekmekle ilintili bir şeydi. Üretmekle ilgili ilintili bir şeydi. Şimdi kazanmak e, dediğinde insanımız e, maddiyatı, maddi şeyleri e, re yöneliyor.
O işte, eee, kazanın kulbu kırk kırkmış. Herhalde bunun kulbundan tutarken de, eee, kırk kişi, kırk kişi değilse dört kişi, beş kişi, hani aslında paylaşmayı, paylaşarak kazanmayı, işte bilgiyi, bilgiyi, emeği, gücü, eee, paylaşarak kazanmayı ifade ediyordu. Şimdiki gibi, eee, eee, ifade edilmiyordu. Şimdiki gibi algılanmıyordu o şey hani.
Tabii ya, şimdi kazan dedin mi? Ay ben geçen de tüylerim diken diken oldu. Bir ders çalışıyordum. İşte diyelim ki lavantanın içinde e, o yararlı moleküller, kimyasal elementler yok. Hasattan önce üzerine spreyliyorlarmış sentetiği. Topladığı zaman ki onun yağını çıkartıp da laboratuvara koyduğu zaman içinde o madde çıkıyor. Ama aslında yok. Yani bu kadar insanlar para kazanma derdinde yan yollara eee, başvurarak doğanın murad ettiği düzeni, eee, o diziyi, dizimi, her şeyi bozuyoruz. Yani bu kadar çok hastalığın çıkması, bu kadar çok arayış, bu kadar çok yokluk, savaş. Bence hep bu dizimlerin bozulmasından.
Tabii.
Dedin ya kırk kulplu kazan. Ya insanın da kırk kulpu var. Bazen bir tutacak kulp arıyoruz, bulamıyoruz bile.
Evet.
Yani kulplar o kadar kırılmış ki. Kimi insanın tek kulpu bile kalmamış.
Kal- kalmadı.
O bu bizi yıkıyor, kırıyor, üzüyor. Ama yani tutun ya kulplarınızdan.
Evet, şimdi eskiler eskiler diyoruz.
<chuckles>
Evet, eskiler diyoruz. Eskiler derken de hep bir, eee, geçmişe, eskiye, işte, eee, eski lezzetlere, eski resimlere, eski toprağa, eski tohuma, her şey eskiler dediğimizde aslında özlem içeriyor bu eskiler cümlemiz bizim.
Evet,
Ama, eee, yaşamımızda o eskiler diye özlemle dillendirdiğimiz şeyi kendi yaşamımızda çok o uygulama, eee, ya korumaya, sahip çıkmaya da çok, ııı, şey değiliz.
çalışmıyoruz.
Çok gayret etmiyoruz maalesef. İşte
Farkındalığımız mı olmuyor acaba? Yani şimdi büyük şehirde insan iç sesini de duymuyor, dönme dolap gibi bir şeye kapılıyor, hırsa kapılıyor, düzene kapılıyor. Senin şimdi bu olduğun yerde o dönme dolap hırsı yok yani doğanın her şeysi var. Görüyorsun, ektiğini alıyorsun, karnın doyuyor. Bir şeylerin peşinde koşmak zorunda hissetmiyor olabilirsin ama bazen bakıyorum sen de iç sesini duyamayacak kadar çalışmak zorunda kalıyorsun.
İşte,
O da yalnızlığından galiba.
işte <chuckles> evet, evet, evet. Zaten burada o burada şikayet ettiğim tek şey de bu. Hani, eee, kendimden uzaklaşmakla, eee, Hani, kendimden uzaklaşmama sebep oluyor verdiğim mücadele.
Evet.
Uğraştığım, işte, tohumu ekiyorsun evet ama dibini kazman gerekiyor, toplaman gerekiyor. Eskiler, eee, şey derdi, işte, dibini doldurmazsan yağmur yağar, eee, hani, yağmur beklermiş üretici. Eee, sebze dermiş ki, hani, yağmur yağacak dermiş, eee, üretici. Sebze dermiş ki çapa mı geliyor? Yani onun dibini doldurmak istiyor.
<chuckles>
İşte, eee, keçiyi sağıyorsun, ııı, gübresi oluyor. O gübreyi oraya taşıman gerekiyor. Tabii bunlar, işte, sütü sağıyorsun, işlemek gerekiyor. Her şey bir, eee, eee, emek, işte, bir kulbundan tutmak gerekiyor hepsinin.
Döngü. Evet, ya ben şimdi düşündüm dün sen dedin ki gece üçte yattım.
Kulbu
Niye? Çünkü peyniri beklemiş süzmek için filan. Yani bir şey burada döngü, zaten de kulp çok, döngü de hızlı geçiyor yani.
Bende de kulp çok. Hangi hangi kulptan tutacağım derken <chuckles> ba- bazen kendimden, eee, uzaklaşıyorum.
<laughs>
Ama tabii, hani, bu sitem değil, eee, sitem etmiyorum çok şükür. Eee, hani, tohumu beslemekten, o toprağı doldurmaktan keyif de alıyorum. Çünkü benim ruhumu besliyor, karnımı besliyor, aklımı, ş- evet, çevremi besliyor, aklımı besliyor.
Çevreni besliyor.
Hani, zihnim de, eee, şey ve işte o eskiler eskiler dediğimiz anamın o deyimleri de bir to- bir yerde bir tohum buluyorum, cebime koyup getirip toprağa atıyorum. Artık hiçbir tohumu atamıyorum.
Annenin sözleri de tohum gibi.
Evet, o evet, kesinlikle şey diyorum, işte, ekici, eee, oldum, bilici değil.
<chuckles>
Eee, onun, o tohumu toprağa çatlatıp gördüğün, büyüdüğünü görmek, meyvesinden koparıp yemek de ayrı bir, eee, zenginlik, ayrı bir keyif.
Ay, ama yani bazen de onları keçilerin yediğini görüp üzülüyor da.
<chuckles> Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Ben de buraya ilk geldiğimde güller filan dikmiştik. Gülleri keçiler yedi.
Evet.
Aaa, ne sardunya koydum, keçiler yedi. Önce sinirlendim ama burası keçilerin alanı. Yani keçiler olmazsa burada da hayat yok.
Evet.
<laughs>
Maalesef öyle.
Peki, çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Ara ara kısa sohbetlerimizde tekrar buluşmayı diliyoruz. İyi günler. <chuckles>
<unintelligible>